Geçtiğimiz günlerde Kadriye Kambur İlkokulu Müdürlüğü görevinden istifa eden Kahramanmaraş'ın tanınmış simalarından olan Faruk Aksu, AK Parti Milletvekili aday adaylığı için resmi başvurusunu yapmasının ardından aday adaylık sürecini değerlendirdi.
Dün 25. dönem için AK Parti'nin milletvekili aday adaylığı müracaatımızı tüm vatandaşlarımızın büyük desteği ve coşkusuyla birlikte partimize yaptık. Güzel bir müracaattı. Duygulandırdı bizi tabii Kahramanmaraşlı hemşerilerimiz. Yoğun yağışa rağmen büyük bir ilgi ve alakayla bizi desteklediler. O yüzden onlara ben huzurunuzda tekrar teşekkür ediyorum.
AK Parti il binasında Aksu Haber muhabirine değerlendirme yapan Aksu, bu bir yolculuk ve bu bir kader. Amacımız, dileğimiz memleketimize hizmet etmek dedi.
Bu bir yolculuk ve bir kader. Bundan sonra Kahramanmaraş'ımıza bu doğrultuda hizmet etmeye devam edeceğiz. Bu düşüncedeyiz. Maraş için çalışıyoruz. Durmak yok, yola devam diyoruz. Kahramanmaraş için, insanlarımız için hizmet etmeye son nefesimize kadar devam edeceğiz.
Aksu, siyasetin ana ilkesinin önce insan düstur olduğunu belirterek neden AK Parti'yi tercih ettiğine de açıklık getirdi.
Evet, neden AK Parti sorusu tabii en can alıcı sorulardan bir tanesi. Ben neden AK Parti sorusunun cevabını kendime şu şekilde veriyorum. Çok kısa bir tarih önce 2002'ye gittiğinizde insan ömründe ondan önce nelerin olduğunu hep beraber hatırlarsınız. Ülkemiz büyük zorluklar içerisinde çok çeşitli sıkıntılar çekmiş, gerçekten zengin, her şeyiyle bol, bereketli bir ülke. Maalesef bugüne kadar bu ülkede insanlarımızın bir kısmı sıkıntılar yaşadı. Varlık içinde yokluğu çektik diyebiliriz. Çeşitli nedenlerle zaman zaman insan hakları ve demokrasi bu ülkede kesintiye uğradı. 2002 yılından itibaren yeni bir doğuş gerçekleşti bu ülkede. O yüzden ben AK Parti diyorum.